Bu ne lan? Domates mi bu? Ha, domates. Iy! Iy! Şey sıkacağız, sivilce. Suratıma bakar mısınız? Sağ tarafa açıyoruz böbrek tarafını. Niye? <gasps> Aga bunun kalbi kırılmış aga. Aga bunun kalbi kırılmış aga. Abi kırık kalp düzeltilmez bence. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber saçma ama bir o kadar da eğlenceli bir mobil oyuna karşınızdayım. Oyunda amacımız meyvelere ameliyat yapmak. Gerçekten çok saçma değil mi? Yani ekranda görüyorsunuz bir elma var. Elma. Ve onun dikişlerini dikeceğim biraz sonra. Daha fazla bu tarz oyunlardan gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmenizi istiyorum lütfen. Ve oyunda ilerledikçe şu an mesela dikiş yapıyorum ya, diyelim biraz sonra e, ultrason, bebek doğurtma, ne bileyim onu bunu bir sürü bir sürü farklı ameliyat yapabileceğiz. Yani videonun sonuna kadar izlerseniz belki sonunda cerrah bile olabilir. Beyin ameliyatı falan her şey yapabiliyorsunuz. Çok farklı bir oyun. Gerçekten nasıl düşünülmüş bilmiyorum ama kafa yedirtti bana. Bu arada geri dönüşleriniz için çok teşekkür ederim. Farkındayım. Ee, herkes yorumlarda yüzde seksenin çok iyisin, çok devam et, teşekkürler abi, hoş geldin, geri döndüğün için teşekkürler falan yazıyorsunuz ama yüzde yirmilik bir kısımda şey yazıyor. Abi ölmüşsün, bitmişsin, kanal bitmiş. E, şu anda e, o zaman video atmazsam ne anlamı var? Siz izleyenler demek ki hala olduğu sürece ben atmaya devam edeceğimi söylemiştim her zaman ama küçük aralar verilir. Bir daha ara vermek istemiyorum. O yüzden devam ki. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu arada bu sefer bilgisayardan oynuyorum. Belki reklamlar falan kapatılabilir. Okey, bakın gördüğünüz üzere gerçekten dikiş yapıyorum elmaya şu anda. Hani bak, bak surat ifadesine bakın. Ağlıyor ya. Ana ana. Gerçekten. Okey. Yok abi sağ ol. No thanks. altmış altı alıp gideyim ben şu anlık. Evet, klasikler başladı abi. Bu reklamlardan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Bunu almam lazım bu arada. Bunu her türlü reklam izlemem lazım. Bak sizin için reklam izliyorum ya. Ah ne, bu ne ya? Bu ne reklamı ya? Arkadaşlar gerçekten zor. Yani. Evet, cımbız almak için reklam izledim az önce. İsteyerek yaptım bunu çünkü geliştirmeler böyle oluyor. Bakın burada çok dokuz tane farklı geliştirme var ve daha biz yolun başındayız. Burası da benim mekanımmış. Selam. Bunu alabilir miyim dekoru? Bakayım ne aldık? Oo, saat. Elma saati. Bu şeye benziyor. Bir insanın yüzünü saat yapmış gibi. Çünkü hastalarım zaten meyveler. Neyse, okey okey. Şimdi reklamları kaldırmak istesem kaç para veriyorum? Reklamları kaldırmak istesem yirmi beş lira veriyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten ben yirmi beş lira verip daha güzel bir oyun deneyimi yaşamak istiyorum. Ama siz de o beğeni tuşuna basıyorsunuz, tamam mı? Lütfen. yirmi beş lira veriyorum durup dururken böyle saçma bir oyuna. Veriyorum abi yirmi beş liraya, reklamları da tamamen kaldırıyorum. Evet, aldım. Vallahi aldım. Thank you. Allah belanı, vallahi aldık. Yapı Kredi'den aynen aldık. yirmi beş lira verdik arkadaşlar. <laughs> Lütfen basın ya. Bu ne lan? Muz. Muzun üzerinde bir solucan mı var? Korkma, korkma küçük muz. Alacağım o senin için. Alıyorum onu. Bak alıyorum. Sakin ol. Sakin ol. Yavaşça çıkacağım. Bir anda almam lazım. Hop. Aha.
İyisin iyisin, bir şey yok bir şey yok, tamam bu kadar bu kadar. Bu kadar işte. Çok güzel. Güzel. Bu ne? Vakum. Bunu da alıyoruz. E para verdim, hala reklam izliyorum ben. Bir şeyler almak için. Evet. İkinci geliştirmemiz geldi. Vakumumuz geldi. Hadi bakalım. Devam. Aa, bir çilek. Çilek ağlıyor. İçinde ne var lan? Kurt mu onlar? Iy. Önce vakumla temizleyeceğiz kurtları. İyi. Çiçek, bak çilek hiç suratını şey yapmıyor. Okey. İyisin değil mi? İyisin. Tamam, güzelsin. Bir de dikeceğim şimdi. Sakin ol. Bak lütfen sakin ol. Dikiyorum. Adam hayır. Bir anda yapacağım. Yavaş yavaş. Bir dakika. Dikiyorum. Tamam. Bitti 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 bitti. Tamam. Çok saçma bir oyun. Tamam. <laughs> Okey. Neşter. Ver abi neşteri de. Ver abi neşteri de. Anasını satayım. Anasını s- Neşterimiz de geldi. O zaman ameliyatlarımızı artık üç aşamalı şeyler yapabileceğiz. Hadi bakalım devam. Mesela bu salatalık da kurt çıkmış. Tamam, salatalık hallediyoruz. Oğlum yukarıda bayağı aşama var. Tamam, kurtu yavaş yavaş çekiyorum. Seni şerefsiz kurt. Git hastamın üzerinden. Tamam, birinci bitti. İçini açıyoruz lan. Sakin ol, tamam bak. Sakin ol lütfen. Bağırma bağırma bağırma. Anestezi niye yapmıyoruz ya? Bunları niye bayıltmıyoruz? Iiii, içinde daha fazla kurtçuk varmış. Solucan. Iy. Tamam tamam aldım sizi de. Tamam, sakin ol sakin ol. Bak ameliyat neredeyse bitti dostum. Dayan, bitiriyorum. Ağlama lütfen. Hoppa tamam. Salatada ameliyat yaptım. Bunu asla unutmayacağım. Ben bir daha reklam izliyorum abi. Para verdim ama çarpı üç almak için reklam izliyorum. yirmi beş lira verdim ama çarpı üç almak için reklam izliyorum. Hop, para arttı, güzel. Bu ne, bandaj. Bunun için de şimdi reklam izliyorum. Anı Neşteri de aldık da videonun yarısı benim için reklam şu an. Video on dakika oldu. Sizin için var ya en az dört dakika falandır en fazla. <laughs> Neyse devam. Devam yani. Ne yapalım abi? Bonus bölüm. Bu ne oğlum, bonus bölüm? Bu da reklam istiyor. Ama izlemek istiyorum. Ya senin gibi oyunu ben anasını... Evet. Ünlü biri sanki Justin Bieber gibi birini şu anda ameliyat yapıyoruz. Kızma lan. Ne yapayım? İçinde bok gibi şeyler dolmuş. İyi, ne kadar pis için. Temizliyorum senin için orayı, tamam mı? Bak öyle bakma bana. Bakışlara bak, bakışlara. Oğlum doktorun lan ben senin. Dikeceğim şimdi oraya ağlatarak, bak şimdi görsen. Şimdi var ya. Aferin. Ee, eğer bunu alırsam bin beş yüz gelecek. Buna basarsam bin beş yüz gelecek ama otuz tane reklam izleyeceğim.
Okay, some brown, some green.
Yapacak bir şey yok. Evet abi. En azından bin dokuz yüz elli liram var. Birazcık geliştirme yap- yapmak istiyorum. O çünkü biliyorsunuz ki daha iyi bir hizmet sunmak istiyorum hastalarıma. Güzel. Güzel. Kahve helvası falan filan. Biraz daha şey istiyorum. Masa. Okey tamam, kötü değil. Biraz daha koltuk mu? Bak ya. Oğlum masamı değiştirmek istiyorum. Kendi çalışma masamı. Yeter artık ya. Hayır hayır o değil bak.
Son paramı veriyorum. Çalışma masam değişti lütfen. Hah, değişti. Masa üstünden laptopa geçti. O bu kötü bir şey ki bu yani. Para harcadım ama kötü bir şey benim için. Neyse hadi bir ameliyata daha giriyoruz. Sakin olun avokado hanım. Ya da armut. İkisinden biri. <gasps> Bu ne lan? Avokadonun çekirdeği. Ama bebek doğurmuş olmuyor değil mi burada? Bebek mi doğurmuş oluyor yoksa? Ha, ha, doğum gerçekleşti şu an. Ağlıyor bak, sevinçten ağlıyor. Sakin ol, tamam dikiyorum. Diktim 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 tamam. Yara bandı yapıştırıyorum. Hop geçti. Geçti. Bebek doğdu mu şu an? Ben sanmıyorum onun bebeği olduğunu ama. Tamam. Bu ne? X-ray. X-ray. Almak için. X-ray de geldi. Tamam. Bakalım dört tane şey kaldı. Hadi. Oğlum daha ne kadar arttırabilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu ne lan? Domates mi bu? Ha domates. Iiii. Iiii. Şey sıkacağız. Sivilce. Suratıma bakar mısınız? Bıktım artık sivilceden. Oyunda bile mi var? Canını çıkartıyorum o zaman bu sivilcenin. Domates. Özür dilerim. İğrenç. X-ray ne yapacağız? Ne var içinde lan? Aa, domatesin içinde kurçuklar var. Hemen kesmemiz lazım. Bak bayağı alet var. Görüyor musunuz? Arttı gitgide. Çok güzel ya. Sakin ol. Sakin ol. Bak senin iyiliğin için. Yavaşça kesiyorum. <gasps> Bu ne lan? İçinde bir şey daha doğuyor. Iy. Çocuğun mu senin o? Bak bu senin çocuğun mu şimdi? Al. Çocuğuna bak. Bak ne kadar tatlı yeşil bir domates. Büyüyünce kırmızı olacaksın sen, tamam mı? Dikelim abi artık. Yeterli. Domatesin sivilcesini sıktım. Sonra doğum ameliyatını aldım. Ne alaka bilmiyorum ama evet. Bu ne lan? Sprey. Ver. Ver anası. Oba, sprey de açtık. Çok iyi geldi. Acaba bunda ne yapacağız yani? Çünkü her seferinde kot kot artıyor artıyor artıyor. Aha bak mesela. Bir patlıcan görüyorum. Patlıcanın üzerindeki mantarları. Mantar değil mi onlar? Mantarları üzerinden at, atıyorum abi. Bay bay mantarlar. Evet patlıcanın içini açıyoruz. Ne oluyor lan? Sakin ol. Bak sakin ol. <gasps> Bunda bebeği doğuyor oğlum. Ben ne doktoruyum şu an? Doğum doktoruyum herhalde. Herkes de bebeği doğuyor. Bak seninki çok tatlı ama. Aa, patlıcan bebek. Koydum onu da oraya. Yanında senin bebeğin, sıkıntı yok. Dik, dikişini de dikiyorum. Tertemiz. Çocuğunu da doğurduk. Bu ne lan? Evet. Artık herhalde kıllı bölgelere de alabiliyoruz. Kötü düşünmüyor değilim evet. Çünkü tıraş makinesi aldık az önce. Okey okey. Bir furniture daha arttır. Koltuklar değişir. Tamam tamam güzel güzel güzel. Aa bu kivi. Kivi lan bu. Bu kivinin kabuğunu yiyenler var ya. Siz yiyor musunuz kivinin kabuğunu? Ya da en sevdiğiniz meyve ne? Bak bunu gerçekten bu videonun sonuna kadar bakayım kaçıncı dakikasındayız. Bak en azından bir on dakikasına geldik. Yorumlarda bir meyve ismi yazın. En sevdiğiniz meyve olsun yani bu. O zaman videonun burasına, burasına kadar izlediğinizi anlayacağım. O yüzden en sevdiğiniz meyve yazın yorumlara bakalım. Videonun başında kapatanlar yazamayacak çünkü buraya kadar gelmediler.
En sevdiğiniz meyve ne? Benimkini söylüyorum abi. Benim en sevdiğim meyve ya erik ya da muz. İkisinden biri. Muz büyük ihtimalle ya da erik mi ya? Erik, erik diyorum abi ben. Bu arada kivinin çekirdeklerini çıkarttım. Ve dikiyorum kiviyi bu şekilde. <laughs> Evet kivi. Artık iyisin. Kıllarını bir ara al. Pis. Bu ne? Pamuk. Son olarak pamuk alıyorum. Okey. Pamuğu da alalım. Ha, tıkayacağız. Ah be, düşünemedim. Evet. Pamuğumuz da geldi. Son olarak bir şey kaldı. O da şırın şey. İğne. İğne. Anestezi yapabileceğim galiba sonunda. Bir dakika. Station diyor. Dekor arttıralım birazcık. Hmm, bayağı iyi dekordu. Gerçekten her hastanede olması gereken bir şey aslında ama. Aha, V I P customer. Kabul ediyorum, evet. Evet. Özel müşterimle beraberim. Ve onu pamukla bir önce kirlerini alıyorum. Bak havalı artist artist şeyler yapıyor. Bak senin doktorunum ben. Bak ben senin hizmetçin değilim, tamam mı? Artistler yapacaksın öyle. Ve dişlerini dolduruyormuş gibi mısırı dolduruyoruz. Vay, iyi lan bu. İyi hissettiriyor. Güzel. E orada da boşluk var. Boşluklar var. İki tane de boşluk var. Çok kötü durdu şu an. Neyse. bin iki yüz elli veriyorsa üç çarpısı. Devam ki. üç bin yedi yüz geldi. Uf, bir anda. Çok güzel geldi valla. Neleri geliştirsek? Furniture'a bir daha bastım. Okey, sandalyelerimiz geldi önüne. Çok iyi oldu bu. Station'ı biraz geliştirelim ya, masalarımızı. Bir tier daha station basacağım galiba ben ya. Bastım abi. Ne işte bunlar hep olması gereken şeyler aslında değil mi? Biz bunlara şaşırıyorsak. Vay, serum. Nasıl da yokmuş lan bende. Nasıl doktorum ben? Okey, bunu da arttıralım. Anca saat değiştiriyorsun sen dekora bastıkça be. Halı getirdin beş yüz dolara. Ne yapsam ne yapsam. Hadi bir tane furniture. Hayır, kaktüsten dolap istemiyorum. Bir tane. Hayır hayır, yanlışlıkla bastım. Aa! Evet geldi. Oo, iki bilgisayar yaptım ama. Reklam izledim ama olsun. Neyse tamam. Bir sonraki bir station daha geliştirelim. Ekstra bir, bir hafta adı anasını satayım neyse. Bu bir, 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 bu bir, bir biber sanırım. Okey. Biberimizi güzelce ovalıyoruz. Pardon. Güzelce temizliyoruz. Biberi ortadan ikiye yarıyorum. Hop. Fasulyeymiş. üç tane çocuğu var. Ana üç yüz doğurdun lan. Bak bir. Bir tane çocuğun oldu. Ağlamayın lan, tamam lan bak. iki. Bu da ağlak çıktı bak. Bu da üçüncü çocuğun. Mutlu olsan şerefsiz. Üç çocuk yaptın. Lan sen var ya kötü bir annesin. O yüzden seni direkt dikiyorum. Bay bay. Kötü anne. Ve sonunda sonunda şırınga. Sonunda şırınga. Okey, artık şırıngayla bir tane ameliyat yapmak istiyorum. Çok merak ettim. Ve oyun daha da ilerler yani böyle gitti. Bu ne lan? Dekora ver abi bir tane. Ne verdin? Perde verdin. Okey, çok merak ediyorum sonunda buranın bu arada. Neyse. Aa, üzümler. Çok iyi lan. Şırınga mı? Neye vuracağız şırınga? Vur.
He, bazı estetik ameliyat yaptı, yapıyorum <laughs> şu an. Bak bazı üzümler gördüğünüz üzere soluk diğerlerinden. Bak ona estetik ameliyat yapıyorum. E, büyüdü. Çok iyi lan. Çok iyi. Bir tane daha istiyorum. Bu ne lan? Tweezers. Bak bu yoktu ha. Merak ettim. İçini açıyorum. Tweezers. Bak mesela bu, bu zaten vardı. Yani ne, ne geliştirmiş olabilir ki? Çok merak ettiğim için bir bölüm daha gireceğim. Normalde çıkacaktım. Bitirecektim videoyu. Bak işte. Oğlum bu ne lan? Bir sürü şey var lan. Okey, bu bir portakal. Ama kıllı bir portakalsın sanırım sen. Sen önce kıllarını alıyoruz. Sinek var. Iy, çürümüş ya orası. Sinek geziyor etrafta. Tamam. Tamam, seni bunu kestik. Sonra şırıngayla çürümüş yere basıyoruz. Zınk. Hallettik abi, sıkıntı yok. İçini açmıyoruz. Sağ tarafı açıyoruz, böbrek tarafını. Niye? <gasps> Aga bunun kalbi kırılmış aga. Aga bunun kalbi kırılmış aga. Abi kırık kalp düzeltilmez bence. Ben böyle ben bu ameliyatı tamamlayamam. Kırık, kırık kalp düzelmez yani. Aga bu sene bu sana iyi gelecekse ben o zaman yapıştırıyorum. Umarım hayatında mutlu, başarılı olursun kardeşim. <laughs> Kendi kendime tribe girdim. Burayı da böyle geliştirdik arkadaşlar. Bakın şöyle yaptık. Böyle bir şeyimiz oldu. Daha fazla devam etmek istiyorum bu arada. Merak ediyorum daha neler çıkacak karşımıza. Bir sürü ameliyat daha olacağına eminim. Ve oyuna yirmi beş lira verdim. O yüzden lütfen beğenin de devam edeyim. Evet arkadaşlar, teşekkürler. En sevdiğiniz meyveyi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.